Hepinize merhabalar, ben beesu. Şu an kanaldaki ilk videoyu çekiyorum. Yani muhtemelen kanalın tam bir konsepti olmadığı için size biraz kanal hakkında bilgi vermek istiyorum. Ne tür videolar çekeceğim hakkında. Kafamda şu an yapmış olduğum video tarzında şu an izleyeceğiniz video gibi karakterlerin işte önceki halleri, çıkmadan önceki leakleri ve bu konularda karakteri hani banner'da wishlerken size yardımcı olacak pozitif veya negatif yönlerinden bahsettiğim videolar olacak. Gidişata göre farklı şeyler bulabilirim. Bu konseptlerimiz çoğalabilir. O yüzden şu an sizi çok fazla tutmayayım. Kısa da videosunu alıyorum size. Hepinize iyi izlemeler. Görüşmek üzere. Bugün için ele aldığımız karakterimiz Nahida olacak. Nahida, Cyno ve Venti ardından da Nilou ve Albedo bannerlarının bitiminde yani 3.2'de gelecek. Sizlere öncelikle Nahida'nın yetenek setini anlatayım. Nahida'nın düz vuruşları, animasyonları sızdı. Tüm seti sızdı aslında. Ultisi falan her şeyi sızdı. Gayet tatlı dendro vuruşları yapıyor. Childe'ın da zaten düz vuruşlarının animasyonlarını şu an görüyorsunuz. Seri alanda oynayabilecek bir karakter gibi duruyor. On file'da oynamak isterseniz çok hoş bence. Nahida'nın en ilginç yeteneği E yeteneği gibi duruyor şu an benim açımdan. Biliyorsunuz ki geçenlerde gelen kamerayla durup oynadığımız event vardı ya, ona benzer bir şey. Tıpkı onun gibi Fischl'da olduğu gibi aim moduna giriyoruz. Bu skill'i kullanırken basılı tutarak. Ve alanımızda olan tüm düşmanlara dendro uyguluyoruz. İlk başta bu yeşil karenin alanında kalan kişiler için geçerli olduğunu sanmıştım sadece ama öyle değilmiş. Yani Nahida ekranınızın kapladığı alandaki herkes hedef alabiliyor. Bu yüzden dert etmeniz gerektiren hiçbir şey yok sanırım. Sadece belki aim modda kalması birazcık sizi rahatsız edebilir ama bu da çok sorun olacağını düşünmüyorum. Bas çek yapılabilir veya hızlıca yapabilirsiniz diye umut ediyorum bunu. Sanırım şahsen tatlı bir yetenek. Hoşuma gitti. Hani eğlenceli gibi duruyor. Event'te de eğlenmiştim zaten. Açıklama kısmına gelirsek Nahida'nın ne yeteneği 5 saniye aim modda kalabiliyor ve sadece 8 kişi işaretleyebiliyor. Buna ek olarak ayrıca E-skill'in eşyalarını alabildiğini gördüm. Sanırım uzaktan E-skill ile alabiliyoruz. Fakat bunun Sumeru'ya ya da özel bir şey mi, özel bir eşyaya mı olduğunu tam emin değilim. Tahminimce sadece hasat edilebilir, yani bitki dediğimiz eşyalarla ilgili bir şey olacak diye umut ediyorum. Muhtemelen de öyle olur. Peki şimdi E yeteneğine çarptığında neler olduğuna gelelim. Fakat bunun için size öncelikle pasifini açıklamam gerekiyor. Seed of Skandha dediğimiz pasif bir marklama, yani işaretleme pasifi. Bu pasifi uyguladığımız kişiler belirli bir mesafede birbirlerine bağlanıyorlar. Yani bu bağlanan kişiler eğer bir reaksiyon uygularsanız dendro içerikli, Nahida Trikarma Perfection diye bir şey açıyor ve bağlanan düşmanlarımıza Elemental Mastery ve ataktan kazandığı dendro hasar veriyor. Kulağa cidden ilginç gelen bir pasif. Bence oyun kısmında çok zevkli olacak, çok iyi uygulayacak. Ama daha değişik bir şey daha var ki Nahida'nın Elemental Burst'ü, yani Illusory Heart. Şimdi bu kısım cidden karmaşık. Hani umuyorum ki size en basit şekilde anlatacağım burayı.
Şöyle ki öncelikle burst animasyonumuza baktığımızda Nahida'nın burst'ünün cidden büyük bir alan oluşturduğunu söylemek istiyorum. Hani bu alan cidden anormal derecede büyük. Yani oyundaki karakterlerin burst alanlarına baktığımızda çok iyi dendro uygulayan, hatta muhtemelen iyi olacak ama hani bir karakter için müthiş bir alan. Şimdi size birazcık karmaşık olan kısmı alayım yavaştan. Nahida Burst'ü takımımızdaki karakterlerin elementlerine göre şekilleniyor. Şöyle ki takımımıza koyduğumuz bir Pyro karakter için işaretlediğimizde düşmanlara verdiğimiz şu EM ve ataktan güçlenen hasar vardı ya, onu arttırıyor. Elektro için karakter için ekstra vurulan bu hasarın süresini düşürüyor. Yani ikide bir vuruyorsunuz, daha kısa sürelerde vuruyorsunuz. Hidro karakterler için ise burst'ümüzün süresini uzatıyor. Bunların sayılarını da vereyim fakat kesin değil, haberiniz olsun. Her an değişebilir. Bir Pyro karakter için %20, iki Pyro için %30 hasar artışı. Bir Elektro için 0,3 saniye, iki Elektro için 0,45 saniye kısalma. Bir Hidro için 4 saniye, iki Hidro için 6 saniye artma olarak söyleyebilirim şu an. Karakterimizin burst'ünü de açıkladığımıza göre pasifine geçebiliriz. Compassion Illuminated adlı ilk pasifimiz burst'ümüzü attığımızda takımımızdaki en yüksek EM'e sahip karakterin Elemental Mastery'sini %20 arttırıyor ve en fazla 200 EM kazanabiliyorsunuz pasiften. Sonraki pasifimiz Awakening Elucidated. Bu pasif Nahida'nın 200'ün üzerinde olan her bir Elemental Mastery'si için Trikarma'yı, yani şu işaretleme olayının hasarını %0,1 arttırıyor ve 0,03'te crit rate veriyor. Cidden hem çok iyi bir buffer hem çok iyi bir uygulayıcı. Güzel alanda oynanabilecek DPS olacağına eminim. Pasifi de çok güzel. Cidden takımınızı destekleyecek bir karakter. Hemen ardından cons'larımıza gelebiliriz. İlk cons'umuz The Seed of the Stored Knowledge. Burst'ümüzü attığımızda bu dedik ya takımda bulunan karakterlere göre değişiyordu. Onların sayısını direkt bir tane daha ekliyor. Cidden çok iyi bir Constellation. Kesinlikle alınabilir, aklınızda olsun. Eğer kusanali istiyorsanız kesin olarak, yani gerekli mi sanmam ama bayağı rahatlık sağlayacak bir Constellation düşünebilirsiniz. İkinci cons'umuz The Shield of the Conscious Attainment. İşaretlenen kişiler Dendro ile olan reaksiyonlarda crit hasar ve oran bulabiliyorlar. Fakat maksimum %20 rate ve maksimum %100 damage kazanabiliyorlar. Yani bu sabitlenmiş. Sanırım isteyene C6, isteyene C2 veya C1 da bırakabilir. Çok güzel cons'ları var. Seti de çok güzel karakterin. Hani aklınızda bulunsun. Çünkü DPS için bir tık bunlar ihtiyaç olabilecek. Özellikle biraz sonra anlatacağım. İkinci ve altıncı cons kesinlikle ihtiyacınız olabilir. O yüzden bunu düşünerekten DPS yapabilirsiniz karaktere. Üçüncü Constellation direkt geçiyorum çünkü E yeteneğin maksimum upgrade level'ını arttırıyor sadece. O yüzden dördüncü cons'umuz The Stem of the Manifest Inference. Sırasıyla 1, 2, 3 ve 4 veya daha fazla E yeteneğinden etkilenen kişilerde Nahida sırasıyla yine 1 kişi için 100, 2 kişi için 120, 3 kişi için 140 ve 4 kişiden de fazla veya 4 kişi için 160 EM bonus kazanıyor. Yine çok iyi olabilecek bir bonus çünkü Biliyorsunuz karakter EM'den çok fazla güçleniyor. Cidden DPS için veya bonus herhangi bir şey için. Evet, dördüncü de çok iyi bir Constellation. Beşinci cons yine Burst'ün yükseltiyor. Aslında bu belki işinize yarayabilir mi bilmiyorum. Tabii yine tercihe bağlı. 15 level'a kadar arttırabiliyor. Son olarak 6. Cons'a geçelim. The Fruit of Reason's Culmination. Nahida E yeteneğiyle işaretlediği bir düşmana Charged veya normal vuruşlarla vurursa bu düşman ve bağlı tüm düşmanlar Nahida'nın atağında ve %200 Elemental Mastery'sinden %400 Dendro hasar alıyor. Bu efekt 0.2 saniyede bir tetiklenebiliyor ve 10 saniye sürebiliyor sadece. Nahida 6 kez bu özelliği aktif ettiğinde de sona eriyor zaten. Daha fazla edemiyor. Constellation cidden tam bir DPS Constellation'ı, gerçekten çok güçlü. Hani verdiği bonus çok iyi. Hani kesinlikle bu konsolu alabilirseniz cidden <laughs> whale'sanız veya yeterince biriktirdiyseniz Nahida için çok iyi. Cidden 6 veya 2 için düşünebilirsiniz. Çok iyiler. Bunun ardından ekstralarımıza gelelim. Öncelikle size yükselme materyallerini göstereyim. İlk olarak talentlarımız Ingenuity kitabı kullanacak. Ekranda göreceksiniz muhtemelen. Ve toplam 9 yeşil, 63 mavi ve 114 sarı kitap kullanacağız. Materyali ise polen ve spor olacak. Sayıları da 18 küçük, 66 orta boyutta, 93'te büyük materyal olacak. Ascend için 168 adet Kalpalata Lotus kullanıyoruz ve muhtemelen yine polen ve sporlarla yapılacak. Sayıları ise 18 küçük, 30 orta, 36 da büyük olacaktır. İstediği boss materyalini Scaramouche olacağını düşünüyorum ama şu an belli değil. O yüzden sizlere tam bir bilgi sayarak söylemiyorum bunu. Eğer olursa da sayısı 18 olacak zaten, bu sayı değişmiyor. Haberiniz olsun. Fakat size diğer boss materyalini söyleyebilirim. Ascend için muhtemelen gelecek olan Dendro Küp olacaktır. Bunlar da Dendro Küp ile ilgili görseller. Bunlara da dikkat edebilirsiniz. Bakabilirsiniz. Ve şu an gördüğünüz kısımda ise tablolarımız yer alıyor. Karakterimizin yükseltme materyalleri ne kadar, kaç tane ve ne kadar mora gerekiyor, ne kadar yükseltme kağıdı gerekiyor. Şimdiden toplamaya başlamak için iyi olur sizin için. Ve son olarak hepsinin üzerinde konuşmak gerekirse Nahida kesinlikle basmaya değecek bir karakter. Skill tablosu, görünüşü kesinlikle çok tatlı, çok güzel. Eğer oyunda meta kısmındaysanız oyunun bulunan en iyi bufferlarından biri olacağına çok eminim. Burst'ünün alanının olsun, skill'inin çeşitliliği olsun, sürekli hasar verebilmesi olsun, karakter cidden çok iyi. Konserini istiyorsanız da kesinlikle çekinmeyin. Hani 1, 2, 4, 6 hepsi çok iyi. Ama illaki bir sayı istiyorsanız 2 gayet iyi, 1 de gayet iyi. 2 veya 1 çok iyi, ideal olabilir Whale değilseniz. Umarım bu video hepinizin hoşuna gitmiştir. Başta söylediğim gibi ilk videomdu. Fikirlerinizi yorumlarda belirttiğiniz sürece bana çok yardımcı olursunuz. İsterseniz de abone olabilirsiniz veya like, dislike atabilirsiniz bu videoya. Bu serinin muhtemelen devamı gelir. O yüzden beklemede kalın. Hepinize görüşmek üzere.
The feeling that I can't explain.